Herkese selam arkadaşlar. Benim Umutcan. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's birin ee, pardon Five Nights at Freddy's bire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi abi az önce e, kaydettiğim video boşa gitti. İnanır mısınız? Kaydettiğim video boşa gitti. Şimdi oturup ikinci kez bir daha baştan çekiyorum abi. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir e, önceki videoya baktım ve hiç abi like e, like atmamışsınız. Bu da beni üzdü. Like e, like'ı bırak, ikinci vid- e, videonun açıklama kısmında e, yan kanalımın linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu an yan kanalım gözükmüyor. Ama işte o videodan bulabilirsiniz yan kanalımın linkini. Neyse. E, oyunumuza başlamadan önce videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmasanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca e, hani ikinci sezonda e, ikinci sezon şeye gelmeyecek, bu kanala gelmeyecek, yani Dolunay Çetesi'ne gelmeyecek. U C D'ye gelecek, benim diğer kanalıma. Şimdi başlayalım. Şimdi abi e, önceki videoda bir bölümde iki gece geçmiştim. Bir, e, bir videoda iki gece. Bu arada radarı açtım tekrardan. Önceki kayıtta kapalıydı radar. Abi ışık çok açık olunca göremiyorum ya. Çok kapalı olduğunda da göremiyorum. Neyse anlamadım ben ama neyse. Başladık yine abi. Başladık. Gelin gelin, bakmama gerek yok. Nerede olduğunuzu biliyorum zaten. Ay Allah'ın belası ya. Sana bakmak zorundayım işte. Allah'ın belası. Of of. Gel gel. Gel dibime gir gel. Gel dibime gir dibime. Gel. Gel dibime gir gel. Gel dibime gel. Abi çok enerji gitti ya.
Vurma oğlum kapıya, vurma. Şimdi bir dakika. Chica böyle bir hamle yapmanın sebebiyeti. Ya gülme oradan pis pis ya. Ha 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 ha. Çok komik. Abi şu kapıyı açayım. Durun biraz Freddy'nin müziğini dinleyelim. iki dakika. Ama bu Allah'ın belası geldi işte. Şimdi bu da gelecek. Gel reis gel. Gelin izleyin şarjım abi ya. Ha, Freddy de geliyor. Abi. What the fuck? Bu kadar da sıkıştıram sıkıştırmazsınız ama bir kişiye. Freddy reis bize bakıyor. Abi şu şeyi kapattığımda var ya, kamerayı kapattığımda ömrümden ömür gidiyor abi ya.
Gelme işte ya. Freddy Reis, bana oradan bakmaya devam edeceksin mi? Güzel, çünkü seni sevmiyorum. Seni başta seviyordum, şimdi sevmiyorum seni. Dedim Freddy Reis bana bir şey yapmaz. Yanılmışım. Abi Bonnie, Bonnie şimdi bütün enerjiyi yiyecek. Ee, Freddy Reis yerinden oynamıyor. Abi yok, ben yine geçemeyeceğim bu geceyi ya. Hadi abi iki dakikaya video tam bittiği sırada şey bitecek. Süre bitecek ama şarjımız yetmeyecek. Abi bu oyunda, oyunda şarj çok sıkıntı. Az sonra bu arada Freddy Reis'ten jumpscare yiyeceğiz. Abi çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı.
Evet. Çok güzel. Çok güzel. Çok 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 güzel. Dın dın dın. Abi acaba yine şansa geçer miyim? Bitmek üzere süre ama. Yok abi ya, daha on bir dakika olacak ki öyle geçeyim ya. Nerede geçtim? Yok abi, geçemedim. Çok güzel jumpscare atmadı mı? Ben beğendim açıkçası. Abi şimdi bir kere daha deneyeyim mi? Bir kere daha deneyeyim mi diyeceğim ama ı-ı. İmkansız. Neyse. Şimdi arkadaşlar ee, daha altıncı gece ve Custom Night var. Bir de beşinci gece var. Şimdi arkadaşlar e, videoyu burada bitiriyorum. Yorumlarda, evet bakın yorumlarda taktiklerinizi bekliyorum abi. Bana taktik verin. Nasıl geçerim? Taktiklerinizi bekliyorum yorum, yorumlarda. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ee, kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.